Evet arkadaşlar merhaba. Yepyeni bir videodan hepinize selamlar, sevgiler olsun. Karadeniz'de yaşam bugün ev ortamında kara lahanadan kaynatma çorbası nasıl yapılır? Onun tarifini alacağız Fatma Hanım'dan. Fatma Hanım merhabalar. Kolay gelsin.
Merhaba. Sağ ol. Teşekkür ederim. Önce suyumuzu koyduk, kaynattık. İçine lahanalarımızı koyduk, pişiriyoruz.
İnce mi doğradın bunu? Nasıl oldu bu?
İnce ince doğruyoruz sonra lahanayı. Böyle kaynatıp pişirmeye bıraktık. Birazdan da un koyacağız içine. Pişecek.
Şu şekilde mi yapıyorsun? Lahanayı önce yıkadın, güzelce temizledin. Sonra ince ince doğradın.
Evet.
Biraz unladın mı?
Evet. Daha unlamadım. Şu anda kaynama aşamasında. Kaynadıktan, piştikten sonra.
Tencereye normal su mu koyuyorsun?
Evet, normal suyu koyuyorsun.
Herhangi bir yağ falan yakıyor musun öncesinde?
Kaynayınca yok, şu anda yağ falan yakmadım. Sadece su koydum. Pancarı koydum içine, kaynıyor. Birazdan da şurada hazırlamış olduğum unumu koyacağım içine. Ondan sonra yağını koyacağım. Tuzunu, biberini atıp karıştıracağım. Güzel gene pişecek.
Önce makarna haşlar gibi pişiriyorsun.
Evet.
Doğru muyum?
Evet.
Suyu kaynatıyorsun. Doğramış olduğun kara lahanayı, ince ince doğradığın kara lahanayı kaynamış suyun içerisine koyuyorsun.
İçine. Evet.
Bir 10-15 dakika kaynatıyorsun.
Evet.
Doğru muyum?
Evet.
Sonra bir un karışımı yaptım burada.
Evet. Mısır unuyla beyaz unu karıştırdım. Buğday ununu karıştırdım.
Bu
Onu koyacağım içine şimdi. Bir tane de acı biber koyacağız içine. Biberimizi de
Mis gibi de kokmaya başladı.
Evet, şöyle de acı biberimizi de atalım içine. Biberli biberli olsun.
Evet. Tereyağı falan atacağım mı içine kaynadıktan sonra?
Tabii ki atacağım. Biraz pişsin, ondan sonra atacağım tereyağını. Şimdi unumuzu koyuyoruz. Böyle yavaş yavaş un koyarak karıştırıyoruz.
Arkadaşlar hazır çorba pişirirken nasıl kaynayıncaya kadar karıştırıyorsun ya. Burada da kaynamış suyun içerisine un katarken bu çorbanın içerisine yine böyle çırpa çırpa karıştırıyorsun ki un topak olmasın.
Öyle karıştırıyoruz.
Doğru muyum Fatma Hanım?
Evet. Evet Yaşar Bey, böyle karıştıra karıştıra pişiriyoruz.
Oh, harika oluyor.
Ne kadar un atmaları lazım mesela? Sen bunu bir bağ pancar mı doğradın yaklaşık?
Yaklaşık bir bağa yakın pancar doğradım içine. 1,5 su bardağına yakın un, 3 kaşık da buğday unu koydum içine.
Unun hepsini atacağım bunun içine? Yok.
Şu anda atmayacağım. Hepsini yavaş yavaş ekliyoruz. Çok un koyarsak çok unlu olur. Pancarımızın kıvamına göre ununu bırakacağız. Atmayı bırakacağız.
Bakın böyle un topaklarında ezmeniz gerekiyor arkadaşlar.
Evet.
Bu da Giresun usulü kaynatma çorbası.
Kaynatma çorbamız.
Kara lahanadan kaynatma çorbası. Sadece bunun içerisinde lahana var ve un var.
Evet.
Doğru muyum?
Un var. Evet. Lahana, un. Şimdi birazcık da iç yağımızdan koyalım. Acı yağımızdan.
İç yağ koydum.
Evet.
Lezzet verecek öyle mi?
Evet. Böyle yavaş yavaş karıştırarak kıvamını almasını sağlayacağız. Un topak olursa da sıkıntı değil. Blender'la bir şey yapıp açacağız onu da. Bunun biraz daha küçük doğranması lazım. Ben çok küçük doğrayamadığım için blender'dan geçiriyorum. İşte. Arkadaşlar bu lahana bizim kendi bahçemizin lahanası. Köyden geldi. Köy lahanasıyla yapıyoruz. Memleketin eşsiz topraklarında yetişmiş lahanalarımız.
Güzel oluyor, güzel. Bu kıvamını nasıl tutturacaklar bunlar?
Çok koyu olmayacak, çok da cıvık olmayacak. Yavaş yavaş o yüzden unu koyuyoruz. Ev hanımları genelde bilir.
Şöyle gibi gördüm göz kararı. 13 bardak su var gibi. Ben de hazır çorba yaptığım için oradan aşağı yukarı denk getiriyorum suyun oranını. 13 bardak normal su kaynatıyorsun. İnce ince lahanayı doğruyorsun.
Evet.
Kaynamış suyun içerisine atıyorsun.
Evet.
10-15 dakika kaynadıktan sonra 1,5-2 bardak kadar bir yoğunluk kazandırmak için suyun içerisine katıyorsun, karıştırıyorsun.
Ununu bir
Sonra iç yağını attın.
şimdi tereyağını da atalım.
Ondan sonra acı biberini attık. Şimdi bir miktar da tereyağı atıyoruz ki lezzetli olsun. Tuz da atacağız değil mi?
Evet. Tuzumuzu da atalım.
Böyle yavaş yavaş karıştıra karıştıra bunu pişireceğiz.
Bu pişince de karışacak mı yoksa biz mi karıştırıyoruz? Nasıl oluyor?
Un koyduğumuz için un dibine yapışmaması için
Böyle ara ara karıştırıyoruz.
ara ara karıştıracağız böyle. Yoksa un dibine tutar ve yanık oluşur, olmaz. Bakın kıvama geliyor. Şimdi ben bunu 2 dakika
Bir de blenderdan geçireceğim onu ki
blenderdan geçireceğim.
ben geçen gün hazır çorbayı çırparken o ağzı değil de öbür pervane gibi olan telli var ya, onu takmıştım.
Ha.
Bu niye püskürüyor diyorum. Demek ki ondanmış bu. Yanlış uç takmışım şeye. <laughs> Blender'a.
<laughs> O çırpma şeyi. Bu parçalama ağzı.
Ben de diyorum mercimek çorbası diyorum niye böyle hem ezilmez çok istediğim gibi.
Evet Yaşar Bey, bakın çorbamız kıvamını aldı. Şimdi bu bunun tadı gidene kadar bunu karıştıracağız ve pişireceğiz.
Un tadının gittiğini nasıl anlayacağız karıştırırken?
O kokusu zaten kendini belli ediyor Yaşar Bey. Biraz daha da kıvamına gelmiş oluyor çorbamız. Bir 10 dakika kadar böyle 5-10 dakika kadar böyle kaynattık mı bitiyor.
Çok un atarsanız arkadaşlar çok yoğun olur.
Lapa gibi olur.
O yoğunlukta lezzeti bozar.
Bakın kıvamı bu.
Un tadı olur. Tam kıvamında bırakacaksınız. Bu şekilde.
Yani unun hepsini kullanmadık arkadaşlar. Bu kadar unumuz kaldı.
Evet.
Eğer ki tenceremiz dolu olsaydı o un anca yetecekti. Ama tenceremiz tam dolu olmadığı için bir de bunu kara ateşte pişirecektin Yaşar Bey.
Odun ateşinde.
Of, odun ateşinde. O zaman yiyeceksin.
İnşallah Mayıs ayından sonra odun ateşinde pişireceğiz. Kuzinenin üstünde.
İnşallah.
Güzelce yemeklerimizi yapacağız. Orada da güzel çekimler yapacağım sizlere. Karadeniz'de Yaşam Ailesi olarak çok güzel çekimlerimiz olacak. Bizi takip etmeye devam edin. Abone değilseniz kanalımıza abone olun. Yorum yapın. Her şey ücretsiz arkadaşlar.
Her şey ücretsiz. Bu kanal sizlerin kanalı. Bu kanal hepimizin kanalı. Ailenizin ve ailemizin kanalı.
Evet abi.
Karadeniz'imizin kanalı. Onun için bizi yalnız bırakmayın. Bizi takip edin. Abone olun. Yorum yapın ve videolarımızda paylaşmayı unutmayın. Hepinize teşekkür ediyorum. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Esen kalın.